Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2 oynuyorum. Ve maç falan atacağız yani. Başka bir şey yapmayacağız. Neyse, ben tabi bu oyunu ben daha önceden gelişmiştim. Neyse bir maç atalım. Kafa topum arkadaşlar. Nasıl oynadığımı da siz de görün. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Lütfen yani izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Öyle bir olay var. Ben bayağı görüyorum. <laughs> Ya kendi kaleme attım. Arkadaşlar normalde bunda spiker de var da ben şimdi oyunun sesini kapattığım için sana telif yemeyelim. Yes, gol attım. Arkadaşlar ne kadar noob oynadığımı görüyorsunuz. Yes. Noob değilim lan ben. İşte bu kadar. Noob adam. Karşımdaki noob çıktı. Yeah. Ay! Evet. Hayır ya, hayır ya. Beni bayılttı. O yüzden. Yoksa ben atardım. Ya oğlum ya. Ya bu hiç süper güç kullanmıyor. Oo.
Orta.
Kardeşim de yanıma geldi. Oğlum git. Git. Heh, böyle olur işte gitmesi. Hayır. Ben niye hiç süper güç kullanmıyorum ya? Hiç aklıma gelmiyor öyle. Ama gene de yeniyorum. Adam değil ki, kız lan bu. Kız. Oğlum. Kurtarmam gerek ya. Hayır. Ya oğlum. Oğlum. Arkadaşlar oyun %100 Türk yapımı. Spiker de Türkçe konuşuyor zaten. Güzel bir oyun yani.
Sesini açsana.
Sesini açmam sonra video telif yersen olacak. Yes, attım işte bu kadar. Ya 5 saniye kaldı. Ben bu böyle kazanamam ki. Adam hep süper güç kullanıyor. Şimdi başka türlü kazanmam.
İmkansız.
Ya oğlum gene mi reklam ya? Ben bir... Arkadaşlar reklam bitti. Tekrar videoyu açtım. Oynuyorum. Yine ya oğlum. Yine böyle adam, böyle pro adamlar geliyor. Yenemiyorum ya. Ama direkt gol yedi lan bu adam noob gibi bence. Oğlum bu adam noob. Süper güçlü. Bir de o güzel bir süper güçlü. Ha, kaleyi büyüttü ya. Oğlum bir de öğren de gel diyorsun. Al sana öğren de gel. Ne oldu lan? Of yes. Ne oldu lan pislik herif. Hadi atsın. Yes. Bu adam noob çıktı arkadaşlar. Ya niye zıplamıyorum ya? Şuraya basacağım. Alt tarafı. Ne işte gol attım. Gene yeniyorum adam noob. Doğru düzgün gol atamıyor. Noob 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 noob. Keşke ismi de noob adam koysaydım. Arkadaşlar oyunu mutlaka indirin. Oyun Türkçe. Her istediğiniz dilde şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun Türkçe, Türk yapımı olması daha güzel bir şey. Ya oğlum! Lan kafayı yedirttin, al sana. Böyle gol atarlar adam işte. Yes! İşte böyle. Dayak yedirmem ben kendime. Oo, adam bir de gol atın, ben gol atınca dayak atmaya geliyor. Oğlum kendi kalesine atacak. Hadi. Yes. Ne oldu lan pis? Böyle olur. Böyle olur. Ya oğlum. Eğer arkadaşlar bir daha gol atarsam öğren de gel. Öğren de gel. Öğren de gel. Yes. Oradan çok iyi vurdum al sana. Oğlum adam beni ye. Yes. Maç kazandık. Maç bitti. Evet. Bayağı da yukarıya çıktık gördüğünüz gibi. Ya lütfen bir reklam çıkmasın. Hayır. Evet. Aha. Tum tum tum. Hadi rastgele basarım ben arkadaşlar onda. Hayır. Aha. Yes. 15 dakika sınırsız bilet. Az kalmış zaten. Hem şöyle. Hadi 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 hadi.
Oğlum enerjim de kalmadı. Karakteri bu maçtan sonra başka karakterle oynamam gerekiyor. Benim en güçlü karakterim bu şu anda arkadaşlar. Oğlum adam gol attı ya. Ben neden bu kadar geç zıplıyorum? Neden? Oğlum adam gene süper güç kullanıyor. Bu nasıl bir şey? Oğlum bir de oha! Oğlum golü attım. Bir de top görünmezken adam o kadar fazla süper güç kullanıyor ki. Oğlum hayır ya. Neden ben bana böyle kişiler geliyor? Yes. Attım, böyle olur. Böyle olur. Oğlum ya. Olsun. Oğlum. Kaleye de pek uzaklaşmamam gerekiyor ama kaleden uzaklaşırsanız ama çok fazla kalede durunca uyarı veriyor ve hakem sizi döndürüyor. Hayır. İşte bu kadar. Ne oldu lan, ne oldu? Attım gene. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hadi. Oğlum hadi yeneceğim. Seni yeneceğim. Ya. Israrlıyım. Israrla yeneceğim. Oğlum son anda kurtardım ha. Süper güçle. Oğlum benim süper güçlerim çok karışık ya. Ne yapacağım ben böyle? Oğlum gol gidecek. Hayır. İzin vermeyeceğim. Oğlum yerden atacağım. Yok olmuyor arkadaşlar. Bu adama bir şey işlemiyor. Ya kaybettik ya. Bir sayı farkla kaybedeceğiz. Ya son şansım da olmadı. Bu nasıl bir şey ya? Kaybettik. Oğlum gene reklam ya, yeter. Hayır. Başka karakter mi seçim enerji? Enerji içeceği kullanacağım ya. Hadi. Hadi oğlum. Ya 15 seviyedir. 15 adam. 15. seviyede. Oğlum, hayır. Lan ilk golü niye adamlar atıyor? 15. Lan 15 seviyelik adam resmen geliyor. 17 seviyeyim ben. Bana gol atıyor. Bir de kendi kalesine de sokturmuyor yani. Oğlum kendi görünmez oldu. Yes! Böyle olur. Böyle olur.
Böyle. Hadi. Oğlum. Yes. Böyle böyle. İşte bu kadar. Hayır. Arkadaşlar benim taktiğim şöyle vuracaksın. Kalene geçeceksin. Öyle. Yes. Yeniyorum yeniyorum. Ne oldu? Ne oldu lan? İlk başta atıyordu. Ne oldu? Moralim mi bozuldu? Ben ilk başta daha birinci golü atınca morali bozuldu herhalde adamın. Yazık. <laughs> Hadi. Ya oğlum adam gol attı ama yine de öndeyiz. Oğlum gol yedirmemem gerekiyor ya. Yersem beraber olur. Tamam, beraber. Oğlum hayır. Gol yedirtmeyeceğim. Eğer gol yersem ben bittim he. Ya hayır. Lan ben bittim. Oğlum ben bittim. 15 seviyelik adama şey yapamıyorum ya. Yuh. Ben niye süper güç kullanmıyorum? Niye? Aa, attım. Oğlum kaleci. Yes. Oğlum ya. Son anda süper güç kullandı adam. Yeniliyoruz ya. Ya yeter ya. Oğlum yenilmekten bıktım. Neyse. Tekrar oynayalım bakalım. Bir tane adam geldi. Bu kim lan? Lan ne biçim bir tipin var senin. Aslında tip önemli değil ya. Hiç önemli. Oğlum. Oo işte bu kadar. Şöyle işte bu kadar. Böyle olur. Hop. Lan bu adam noob çıktı. Ha, anca anca noob'ları yenerim zaten ben ya. Başka bir şey yok ki. Ki. Arkadaşlar. Hayır. Oğlum ya. Neyse. Oğlum her golde adamın koşup dayak atıyorum. Böyle. Arkadaşlar böyle vura vura adam bayılıyor bir süre sonra, anladınız mı? Adam bir süre sonra bayılıyor zaten.
Bakın arkadaşlar bayıltayım mı? Ha, bekleyin bayıltacağım. Şöyle. Oğlum bayılsana ya. Bayıltacağım diye gol yedik. Arkadaşlar böyle bayıltınca kafasından yıldızlar mıldızlar çıkıyor. Sonra da adam birkaç saniyeliğine öyle kalıyor. Bir şey yapamıyor. O sırada da gol atabiliyorsunuz. Ama bayıltayım derken şey yapmayın ha. Gol yemeyin. Oğlum hayır. Ya oğlum ya. Bak. Zıplanacak yerlere zıplamıyorum. Zıplanmayacak yerlere zıplıyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi? Adam yenecek neredeyse gol sen. Oğlum hayır. Gol yedirtmem kendimi. Böyle olur. Gol at. Gol atsa bile olmaz ha. İşte bu kadar. Böyle. Yendim. Böyle oldu. Tamam. İşte bu kadar, işte bu kadar, işte bu kadar. Ana dolu yazıyor lan. Bu ne? Peki. Toplayayım mı ya? Toplayacağım ben bunu. Bekle bir şöyle şöyle gideyim. Ve sonra puanlarım şöyle. Ya ben bunu nasıl açabilirim? Ne diyor? Elmas kumbaranın seviyesi burada görünen attığın gol başına daha fazla elmas kazanmak için seviyeni yükselt. Anladım. Anlamadım. Oğlum bu ne ya? Şöyle. Pek de bir şey yok ki görevlerde. Ama görevlerden bir tanesini tamamladım. Tamam. Bakayım maçın oyuncusunu oynamak. Hayır. Bu maç. Şu etkinlikler falan var. Arkadaşların davet et etkinlik zamanı. Ben bunu biliyorum ya. Bari şunu alayım. Şöyle. Şöyle. Aç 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 aç. Şöyle güzel. Ödülleri al şöyle. Bitti. Oğlum. Evet, bu etkinlik bitti.
En sonunda şey var. Günlük gece ödül alayım var ya. Ne diyor? Altın yağmuru. Hemen oyna. Oynayacağım. Tamam. Hadi bak. Yok. Oğlum, bu sefer karakter değiştireceğim yeter. Hı. Evet. Tamamdır. Evet. Girdim. O değil. Ya inşallah yenerim. Adam şampiyon da amatör liginin şampiyonu. Amatör ligi ne oğlum? Ama adam benim seviyesi 20 seviye benden yüksek. Oğlum orada durursan ama donarsın. Ya oğlum ya, adam dondu. Sonradan gol attı. Bu nasıl bir şey? Yürü. Hayır. Oturmayacağım, oturmayacağım ha. İnadına, inadına. Ah. İşte böyle. İşte böyle. Böyle. Oğlum bana da hep şampiyonlar denk geliyor. Video dışında falan hep şampiyon geliyor. Oğlum şampiyonlar zor oluyor ya. Ay gene gol attım. Oğlum bu ezik şampiyon. En kötü ligin şampiyonu bu işte. Oğlum ben bunun yener amatör liginin şampiyonusun da yani yenebiliyor. Oğlum nasıl 20 seviyesinde amatör ligindesin? Yani anlamıyorum. Yes! Böyle böyle işte. Oğlum adam bizi 4-5 yeniyor zaten. Nesini şey yapıyorum ben ya. Oh. Oh. Sürekli de yenilmek istemiyorum, anlıyor musun? Yes! Yes! İşte o kadar be. Yok. Böyle, böyle. Hayır. Ya oğlum yine saniye kaldı. Gol yemek istemiyorum. Bari berabere kalalım. Yes. Böyle, böyle. Bir saniye kaldı ve kazandım. İşte bu kadar. Şampiyonu yendim. Kazandım.
Aslında Amatör Ligi 1'de şampiyonu, ben 3. ligindeyim Amatör Ligi'nin. Diyor. Yani 10 demiş. Neyse. Ya oğlum reklam çıkıp duruyor, yeter o ya. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugünkü videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.